Burası önemli, okumadan geçmeyiniz. Sayın yayıncı arkadaşlar, lütfen şu videoları izledikten sonra lütfen chat'e link atın amına koyayım. <laughs> Lan ne kızıyorsun? Allah Allah ya. Kaliteli pozlar. 10 TL'lik gülüyorsunuz amına koyayım. Tanesi 2 like'tan chat'e 4 link arttı. 3 TL'lik like istiyorum. Baba çok zor değil amına koyayım. La hey hey. Sakin ya. Like atmayanın ve dediklerimi yapmayanın yayıncılar Ali X Mert olsun. Ananı <laughs> Dur bir dakika. Yakışıklı bir eleman çıktı da ya. Evet.
Bak bu oyunu da kimseye Yani yaptım da yayında fazla göstermiyorum bunu.
Atacağım.
İzleyin şimdi. İzle lan.
Ne yapıyorsun sen şu an?
Haydi bakalım hocam.
Çanta yolda.
Ne oluyor lan?
Ananı siktim orospu çocuğu. B koşuyor, B koşuyor.
Dönüyorum ben.
Yavrum ben de harbi sincaplar yapmayayım. Valla çok şey oluyor bende yani. Çocuk gibi oluyor ya bende. Bak. <laughs>
Ne lan?
Zaten öyle mi? Ya Allah. Oğlum 20 yaşında olacağım ya.
Işınlandı ışınlandı.
Görüş sağlıyorum.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel.
Ya sen oku
Oku vurdum kafasına, gördün mü? Geziyor oklar.
Geldi poğaça geldi.
Bu öldürmesi lazımdı o play.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Ya oğlum. Lego ile kavgalıyız baba, atmayın şu adamı ya. <laughs> Ama Lego'nun haberi yok. Ben kendi kendime Lego ile kavga ettim.
Yani söyleyeceğim bir şey varsa adam gibi çıkarsın.
Bir siktir git kaç turnuva oldu aynı masallar, şu Lego'yu Bekero'dan bir şey olacağını düşünen net maldır net. Ne oldu ya?
Kendi kimliğine söylersin ama o göt yok işte insanlarda. O göte sahip değiller yani.
Lego çöp, o çöp, BBL balonu patladı. Yani yapılan
Sen köstek olmaya devam et kardeşim. Hayatta başarılar. Bunu kim yazmış oğlum? Bak de, bak bunun gibi yaz kendi adına. Şimdi o şapkayı daha da böyle önüne çeker. Bak bu kadar yetmez. Şimdi buraya doğru çekmesi lazım. Yüzünü saklaması lazım.
Şey çok büyük bir haksızlık, hakaretten öte bir şey.
Oğlum Lego abim kim sinirlendirdi lan? <laughs> BBL balonu patladı <laughs> çöp Lego.
BBL balonu patladı çöp.
Oğlum insanlar çok garip ya vallahi billahi.
Ne oldu lan bize?
Vallahi billahi.
Logoya bak amına koyayım. Adam savunmuş mu lan? Bir dakika. He. Ahmet kardeşim özür dilerim. O şapkayı aç şimdi.
<laughs>
<laughs> Tamam böyle aç o şapkayı.
Oğlum ya.
O şapkayı aç tamam mı? Ne oldu lan de amına koyayım. Adamsın Ahmet.
Haksızlık.
Aa oğlum Veysel buradaymış. Orada seni savundum kral, ben Ahmet sağ olun chat. 4 aylık abonemmiş oğlum Ahmet. Ahmet özür dilerim kardeşim. Video direkt şey ya, yorumlar arka arkaya gelince vallahi yanlış anladım. Özür dilerim Ahmet. Buradaymışsın, senden de özür dilerim yani. Lego'nun
Aynen.
Oğlum evrim teorisi gibi anladın mı? Kanı doğru mu?
Ya evrim
Oo!
kabul görmüş bir şey ama bilim dünyasında.
Kusura bakmayın bir şey giymedim de altı.
Ben kabul etmedim.
Ne yapayım giymiyorum evde, ne yapayım bir şey mi giyeyim ya? Şu anda giymedim.
Bekliyorum.
Tamam, odakları da aldı.
Gel gel. Kardeşim. Aa tuttu tuttu. Kardeşim ne oluyor?
Eray böyle giderse muhtemelen evet. <laughs> Yemin ediyorum böyle olacak en son ya. Vallahi billahi diyorum.
Tek seyir, bu da benim mesleğim. GTA Vice City Testim nice, takımım Nike.
Paspas zamanı mı?
Gelemem abi, sana başka veremem abi.
Hasiktir. Siktir push.
Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş.
Ulan bu olmadı ya. Orası bunu niye koydun buraya ya?
Havada dans edin, havada dans ettim.
Oy.
Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim.
Oy. Oy.
Havalıyım kasvette, siktir push.
Siktir push.
Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada.
Hadi lan bu deliye de bir destek olalım hadi gel.